Tanıdığımı sandığım bana daha da yakınım artık. Duvarlara anlatırken öğrendiklerim kendi hakkımda ve aynalara ağlarken gördüklerim kendi tarafımda. Bir yanım memnun oldum diyor, bir yanım tanıyamadım daha. Samimi değil. Bir hayli kırgınım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Canıma batan her halin felç gibi indi bedenime. Gözlerimden tut da ciğerime kadar kırgınım. Aslında ne sana ne olanlara, kendime kırgınım. Maziye hiç değil, ana kırgınım. Anlatamadığım, anlayamadığım masalların bana yaptıklarına, dinlediğim şarkılarda bana seni anımsatan şarkıcılara, beni anlamadığın kelimelerin bana her şeyi anlatıyor gibi geliyor oluşuna bir hayli kırgınım. Beni ben kırdım oysa, iyi değilim, iyi değilim. Galiba yoruldum, yoruldum.